Teşekkür ederim. Merhaba. Bu benim üçüncü ödülüm. Çok mutluyum. Birincisini astrolog olarak aldım. İkincisini yazar olarak aldım ve son ödülümü de, ama son olarak düşünmüyorum. Ödüle doymayacağım. Doymayalım ödüle. Ve sunucu olarak alıyorum. Beyazın ve mavinin buluştuğu muhteşem bir gecede Eray Bey'e, Anıl Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Nice ödüllere.
Yılın en iyi kozmetik markası Sara Angel Aynur Bakıcı.